<laughs>
Hadi 1, 2, 3. Rotterdam'a gidiyoruz.
Rotterdam'a gidiyoruz.
Rotterdam. <laughs>
<laughs> Rotterdam. Abi biz niye hep başarısız vlog çekiyoruz? Biz buraya niye geldik? Sürekli bir şanssızlık, sürekli.
Ay çok acı.
Günaydın, daha doğrusu günaydın. Saat 5:25. Şu an bir dakika gözüküyor mu?
Neyse.
Gözükmüyor.
Tren istasyonuna gidiyoruz.
Yola çıkacağız şimdi.
Evet, Rotterdam'a gideceğiz. Bugün
Rotterdam'a gidiyoruz.
günübirlik bir vlog çekeceğiz. Rotterdam vlog. İlerleyen saatlerde konuşacağız. Neden video çekmedik? <laughs> Ne yaptık bu süreç boyunca? Evet, çıkalım bence yola artık. Geç kaldık çünkü.
Biz biraz erken gelmişiz. Biraz oyalanacağız.
Selam.
<laughs>
Evet.
Bu arada bu Rotterdam çok ani bir şekilde 2-3 gün önce cumartesi sabahı gerçekleşti. Bir anda dedik ki bir yere mi gitsek? İlk bir Brüksel'le Rotterdam arasında gidip geldik. Sonra dedik ki Rotterdam'a ne zamandır gitmek istiyorduk. Gidelim.
Evet, Amsterdam'a çok gittik <laughs> yani.
Evet, Amsterdam'a artık gidesimiz yoktu zaten.
Burayı merak ediyorduk bayağıdır.
Ben şu an nereden gidiyoruz?
Aşkım bence şuradan gideceğiz. Zaten doğum şurada.
Tamam, buradan değil mi? Yani cumartesi böyle kahvaltı masası, gayet normal her şey, oturuyoruz. <laughs> Sonra böyle bir anda haritayı açtık. Neresi var yakın, nereye gidilebilir falan. Biletlere bakmaya başladık. Uygun neresi olur falan diye. Sonra o gün aldık ve gidiyoruz bugün. Çok şey gelişti.
Aynen. Şu an saat 6'yı 10 geçiyor. Trenimiz 6:43'te. Evet.
Dönüşümüz de direkt akşam zaten günübirlik gittiğimizi söylemiştik sanırım.
Aynen.
Akşam da 19.15'te dönüyoruz.
Evet.
Ha, doğru. Şimdi abi daha şimdi yeni gün ayıyor.
Ne? Tamam. Çıkalım. Evet.
<laughs> Anca oldu. Kahvelerin fiyatlarına bakıyor her yerde.
Evet. Kahve içeceğiz şimdi.
Burada 2.80, şurada 1 euro falan.
<laughs>
<laughs> O zaman oradan içiyoruz.
Evet. Artık yani bu Almanya beni bayağı değiştirdi.
<laughs> Besini kapaksız bardaktan içmezmiş.
Hayır, bir şey olacak, sallanacak yani, dökülür çünkü.
Şimdi kapaklı olan bir yerden alacağız.
Evet, kapaklı, bak burası kapaklı.
Ne kadarmış burada kahve?
Hemen söylüyorum, kafe krema. Bak 2.30 daha uygun.
Tamam, o zaman buradan alıyoruz. Hem kapaklı hem uygun. <laughs> Bu arada size komik gelmeyebilir ama siz 6.16'da <laughs> uyanmadınız. Neden o kadar sessiz ki çekemiyorum. Evet. Tüm yol boyu maskeyle oturmak zorundayız. 3 saat sürüyor. Aynen. Bana çok güzel. Bak. Gözükmüyor. <laughs> Kendini çekiyor. Hayır, şuraya çektim. Şurayı. Evet abla, güzel baksana dedim. Kendini çekiyor. Kendini çekiyorum. Aga. Şimdi size yanımıza neler aldığımızı çekeceğim.
Yani şu an günübirlik gittiğimiz için çok fazla para da harcamak istemiyoruz.
Evet.
Bilete para verdik. Yanımıza yiyecek falan aldık. Şimdi yanımızda bir tane mi? Hayır, iki tane. <laughs> Healthy life.
Aynen.
Healthy life. Again.
Kendimize sandviç hazırladık.
Healthy değil.
Her ya. Çay. En sevdiğim.
Tuk. Avrupa'ya yolunuz düşerse.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Bunu yiyin.
Deneyin.
Çok seviyorum. Bu kadar.
Başka ne? <laughs> Başka bir şey almadık. Evet.
Oldu.
Bence yeter ya bir gün için. <laughs> Doyarız.
Ya bu sadece şu anda bir de giderken için.
Evet lütfen, daha orada büyük ihtimal yeriz ya. Yani.
Yeriz. Febo'ya gideceğiz ya bugün.
Tamam. Şeye de gidecektik. Food Plaza.
Tam oraya da gideriz.
Platz mıydı? Tam Febo'da yiyip bir de orada mı yiyeceğiz?
Evet. O
Bir de patates de deneyecektik yine.
tamam.
<laughs> Şey, bir dakika bir şey.
<laughs> Hepsini sizin için.
Hollanda'da 10 euro ile günümü geçiriyorum. <laughs> Ama
Bu arada geçiririz.
10 euro ile geçirir miyiz?
Febo ne kadar uygun Facebook şey desen.
Food Platz'ta çok şey almasak.
Evet.
Patates.
Orada tatlı falan deneriz. Orayı çekeriz.
Ay, de patates.
Bir de patates. Evet.
Gerçi Febo'da patates yok mu?
Orada da vardı.
Ama sos var.
Hayır, soslu değil. Bir tane alırız.
Bölüşürüz.
Allah Allah. Belki ben bölüşmek istemiyorum. Neyse. Hadi bir challenge yapalım. 10 euro ile geçinmeye çalışalım.
Ama bilet falan
Ya bileti sayma. Bilet al. O ekstra. Oradaki günümüzden bahsediyorum.
geçinemeyiz. Ya yemek konusunda geçiniriz bak.
Ne konuda geçinemeyiz?
Coffee shop'a gireriz.
To Amsterdam Central Station via Arnhem and Utrecht. We wish you a pleasant journey.
Utrecht diye bir yerdeyiz şimdi.
Evet.
Amsterdam'a gidiyorduk. Ben unuttum bir indi bindi yapacağımızı.
Utrecht'teyiz şimdi. Rotterdam.
Dilara söylemese İlayda indi bindimiz var mı? Biz Amsterdam'a gidiyorduk. <laughs>
Aynen. Şimdi bir bakacağız. Rotterdam trenine bineceğiz. Evet. Oturuyoruz.
Bekliyoruz. Tren 9:18'de kalkacak. Şu an saat 9'u 3 geçiyor.
Yarım saatlik bir yolumuz kaldı.
Çok heyecanlıyım.
Neyse. Şimdi biz neden video çekmedik?
Evet, biraz bundan bahsedelim belki.
Birincisi yazdı. İnsanlar zaten dışarıdaydı.
Karantina bitmiş herkes.
Herkes. Sonra ben bir Türkiye'ye gittim. Geldim. Sonra çekelim dedik. Sonra İlayda'nın ya o arada aslında bir tane video çekmiştik ama çok başarılı olmadı.
Benim doğum günümde böyle bir pasta tarifiyle böyle bir video çektik ama dediği gibi çok şey olmadı.
İçimize sinmeyince koymadık. Sonra İstanbul'a gittim. Aslında orada çekmeye başlamıştım.
Sonra ben Türkiye'ye gittim. Sonra Dilara İstanbul'a geldi.
Evet.
Orada çekmeye başladı.
Evet, İstanbul'da hani buluşalım, böyle İstanbul vlogu çekelim istedik. Aslında girişi <laughs> falan yapmıştık yani. Ama daha sonradan hep böyle unuttuk çekmeyi. <laughs> Bayağı başarısız bu konuda.
Yani bir yere gidiyoruz, bir şey yiyoruz, yediğimizi çekmiyoruz ya da ne bileyim sohbet et, yani orada hani arkadaşımızlayız, onunla sohbet ediyoruz. Hani sürekli bir çekim, yani unutuyorduk sürekli kamerayı elimize almayı falan.
Aynen öyle. O yüzden o da başarısız bir vlog girişimi oldu.
Evet.
Sonra da dedik çekelim, ne çekelim, ne çekelim.
Sonra buraya döndük yine içerik bulmayı. Yani düşünüyoruz ne çeksek ne çeksek. Sonra burası çıktı bir anda zaten.
Öyle. Umarım.
Döndüğümden beri tripteydim. Rotterdam iyi gelir inşallah.
Evet ya, ben de aslında İstanbul'a gittiğimde bayağı artık son gün şey falan diyordum. Of çok karışık, çok kaos, dönmek istiyorum ben ailemi, evimi unuttum falan.
Evet, sen o moddaydın. Ben İstanbul'dayken dünyanın en mutlu insanı, yani Antalya'dan çok İstanbul'u özlemişim, öyle söyleyeyim.
Ah.
Merhaba. Öyle yani, İstanbul güzel geçti. Türkiye tatili güzel geçti. Ama artık buradayız. Ve işte dediğim gibi geldiğimden beri tripteydim, böyle bir alışamadım. Şu an Rotterdam daha iyi gelecek gibi hissediyorum. Dönünce yine tribe gireceğim büyük ihtimal.
<laughs> Aynen. Günübirlik turumuz. Hadi bakalım.
Arada şey yapıyor ya.
Evet, netlemiyor.
Tren yolculuklarını <laughs> çok seviyorum. Geldik.
Geldik. <laughs>
Rotterdam'dayız. Saat 9:55.
Evet, şimdi başlayalım günlük turumuz.
Ya ilk önce dedik ki birazcık sabahtan turistik takılalım. İlk destination neresi?
Evet. Erasmus Köprüsü. Ne gideceğiz?
Zaten Rotterdam yazınca pek bir şey çıkmıyor gidilecek.
Kübik, evet. Kübik evler, işte Erasmus Köprüsü.
Başka ne var?
Ya müzeler var ama müzeye girmeyeceğiz büyük ihtimal.
Onun dışında işte merkezde gezmek.
Evet, Hotel New York var.
Ha evet, oraya da gitmek istiyoruz.
Orayı merak ediyoruz.
Şimdi Uitgang'den çıktık. <laughs>
Geldik kübik evlere. Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim.
De.
Yok, bir şey demeyeceğim.
Ben anlamadım yalnız, bu kadar mıydı?
Bu muydu yani? Şu an dışarıda.
Olay bu mu? <laughs>
Şuradan bir ok gösteriyor yukarı. Hiç güneş yok ve 19-20 derece ama esiyor. Yine müthiş bir hava seçimi. Buraya girecek miyiz Dilara? Bilmiyorum, yok mu? Ne var bunların içinde? Şuna bakar mısınız? Aşırı güzel değil mi?
Şu aşağısı ne kadar tatlı.
Evet, şurası.
Nerede?
Tramvay nerede?
Aa, Marktel.
Aa evet. Tam buraya girelim o zaman. Bu büyük bir alışveriş merkezi. Şu dışarıdan. Abi çok güzel gözükmüyor mu?
İkinci.
Kalp var üstünde.
Evet, kalp var üstünde.
Ama bu sanırım kamerada belli olmuyor.
Markthal'a gireceğiz.
Bayağı kalabalık.
İçeride neler var? Meyve, sebze.
<laughs> Belki bir şeyler buluruz, götürürüz.
<laughs> Evet.
Bildiğiniz pazar görüyorsunuz. 10 euro, 15 euro, 5 euro. Bu arada burada maske konusunda bayağı rahatlar. Kimse takmıyor, ben anlamadım.
Kimse takmıyor, ben de takmıyorum.
<laughs> Ben de şu an
<laughs> Markthal'e girdik şu anda. Böyle çok tatlı küçük restoran standlar var.
standlar. Evet, o tramvay bence. Nasıl bir tramvay lan o? Şimdi Erasmus Köprüsü'nün oraya doğru gidiyoruz. Tramvayla geçeceğiz. Burada inerken de binerken de basıyoruz. Ay, Dilara da hep unutuyor.
Ama ben basmadım inerken.
Ama basman gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Ben şu an Amsterdam'ı çok özledim.
Rotterdam'dayız, Amsterdam diyorsun ya.
Evet, bir anda oranın havası çok farklı.
So. Neyse, buranın keyfine bak.
Tamam. Hayır, orası öyle zaten.
Deme öyle. Bastın mı?
Ay unuttum ya. Bir şey olur mu? Ay.
Geldik ancak.
Geldik ama şimdi New York Hotel var. Hotel New York. <laughs> Oraya gideceğiz. Ondan sonra dönüşte de Erasmus Köprüsü'nü yürüyeceğiz. Evet, şimdi Hotel New York'a geldik. İçeride kafeler ve kitapçı falan varmış galiba. Bu bina <laughs>
Ama otel olarak nasıl? Otel olarak da kullanılıyor.
hayır, kafeler de varmış. Bir de evet, otel olarak kullanılıyor yani şu anda.
Heh. Ha, sadece sanki onlar varmış gibi san.
Ha yok, hayır tabii ki New York Hotel yani.
<laughs>
Otel 1940'ta Nazi saldırısında
Lütfen.
hava bombardımanı, yani
Dersine çalıştı Dilara Çakırtürk.
hava saldırısından sağ çıkan 3 binadan biriymiş. Eskiden Amerika, Hollanda deniz yolları bilmem ne daireliği <laughs> olarak kullanılıyormuş falan filan.
<laughs> Tamam, bu kadar bilgi yeterli.
Aynen.
Burası kafe, restorantı. Phoenix Food Factory'ye geldik. Buraya oturduk ancak sadece tost, sandviç falan saçma sapan şeyler var.
Aynen.
Gereksiz para verilmeyecek.
Evet.
6 euro falan bir de.
2'den sonra böyle öğle yemeği için bir şeyler başlıyormuş.
Ya bir de hani buraya özel bir şey vardır diye, böyle standlar vardır diye düşündük.
2'den 10'a kadar.
Hiç öyle beklediğimiz gibi çıkmadı.
Yok, aynen.
O yüzden kalkacağız büyük ihtimal.
Markthal'da, pardon,
Yok yok, sıkıntı değil.
Markthal'da böyle tam istediğimiz gibi şeyler vardı. Böyle standlar falan vardı.
Biz burayı da öyle düşünmüştük ama neyse böyle oldu. Burada yemeyeceğiz. Kalkacağız birazdan. Erasmus Köprüsü'nden yürürüz. Sonra o tarafta bir yerlerde bir şeyler yeriz.
Sonra da yes.
Falan filan çekeceğiz zaten.
Ama burası bence güzel. Mekan olarak çok güzel. Manzarası da çok güzel. Phoenix neydi?
Ve Phoenix Food Factory ama işte dediğimiz gibi öğle yemeği için 2'de, akşam yemeği için 5 gibi falan gelmek gerekiyor.
Phoenix Food Factory.
Yoksa onun dışında sandviç mandviç pek bir şey yok.
Foodhallen diye bir yere geldik. Şans eseri dönüşte.
Buraya Amsterdam'da da gitmiştik.
Evet yani.
Burası Rotterdam şey.
Aynen.
Ne?
Şimdi burada bir şeyler yiyeceğiz.
Phoenix çıktık.
Yine yemedik hiçbir şey.
Selam.
<laughs> Böyle buranın evet Hollanda'da böyle bitterballs oluyor. O çok güzel, biz yemiştik Amsterdam'da.
Tatlı değil o yalnız, etli bir şey.
Aynen etli bir şey. Buraya özel, işte Hollanda'ya özel. Bunu Amsterdam'da yemiştik, onu istedik ama kalmamış. O yüzden çıktık başka bir şey.
Şimdi açım.
Evet, ben de hafiften acıkmaya başladım.
Açım arkadaşlar.
Evet, merkeze doğru gideceğiz şimdi.
Gerçekten. Şunu 2 saatte çıkaramıyorum.
Çok üşüdük.
Ay.
Çok üşüyoruz.
Çok üşüdük. <laughs>
Nasıl geçecek böyle? Aşırı esiyor.
Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Neyse. Bunlar bitterballen, bitter.
Daha demin bahsettiğimiz kalmamış olan diğer yerde.
Aynen. Bu da tabii ki de
Bu da özellikle üstünde joppie sos var. Buraya özel bir sos. Öyle.
çok seviyoruz. <laughs> Mal gibiyiz zaten.
Şimdi de milkshake içmeye. Five Guys. Aman Köln'de var, boş ver Five Guys diyen Dilara beni buraya getirdi. <laughs>
Aynen. Yalnız bir şey diyeceğim de nasıl iğrenç besleniyoruz abi. Patates bilmem ne, şimdi milkshake yiyeceğiz.
Ama milkshake'in yanında böyle burada yemiyorlar mı hamburger? <laughs> Zaten Avrupalılar midesi. Burası yine güzelmiş ya.
Evet abi, biz az önce iğrenç.
Biz daha demin Chinatown'da takıldık. <laughs> Chinatown. Arap sokağında takıldık. Köln'de çok görmüyormuşuz gibi.
Aynen. <laughs> Beni çekip durmasın.
Abi biz niye hep başarısız vlog çekiyoruz? Hani ya sürekli bir şanssızlık, sürekli. Yani Five Guys'a gittik, çekmiştim zaten. Abi o kadar soğuktu ki içerisi dışarıdan daha soğuktu. Zaten üşüyoruz. Çıktık. Milkshake yalan oldu. Sonra dedik tamam, buraya bir tane kafe vardı işte, lokal bir yer olarak çıkmıştı. Geldik. Hani normal bunu Köln'de de yapıyoruz. Kahve, tatlı ve özel bir şey de yok.
Aynen.
Hani ben elmalı kek falan yedim. <laughs> Böyle saçma bir vlog yine karşınızdayız. Yay! <laughs>
Ya burası çok garip ya. Ben çözemedim. Böyle her şey iç içe girmiş gibi. Burası mesela bir lokal kafe yani iyi. Ay konuşamadım.
Yani
<laughs> Konuşamıyorum.
iyi kahvesi olan bir işte kafe.
Burası lokal bir kafe mesela. Yanında Nazar, iki yanında mıydı?
Hı.
Nazar diye bir yer var. Böyle her şey çok iç içe geçmiş gibi. Hiç anlamıyoruz nerede olduğumuzu. Hani böyle
Ya birinde lokal bir kafe var, yanında şey var işte. Çok saçma bir mekan hani.
Diyorsun ki Arap mekanı falan.
Şişa <laughs> falan hani gibi. Hani. Aynen. Ben burada nereye gideceğimizi anlamadım, çözemedim bu şehri yani ki normalde
Hani hangi meydanı, hangi sokağı, hangi caddesinde bir şey güzel bir şey var onu algılayamıyorum.
evet, aynen. Yani ilginç bir şehir.
Ya da biz bilemedik nasıl.
Ben ilk defa çözemedim yani.
Cidden biz normalde lokal yerlere gideriz, severiz.
Normalde çünkü
Yani anlarız da hani nerede ne var.
buluruz, evet, aynen.
Nasıl geçiyor?
<laughs> İlayda sürekli bir şeyler arıyor.
Sürekli buradayım. Bir şeyler arıyorum ama asla bir şey bulamıyorum. Asla. Sinirlerimiz bozuldu. Ay çok kötüyüm. <laughs> Buraya gelmeden önce Dilara'ya diyorum ki of diyeceğiz ki niye günübirlik aldık, keşke daha çok kalsaydık. <laughs> Sonra ben abi gidelim artık ne olur. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok.
Bu sokak güzel.
Bu sokağı ilk defa sevdiğimiz bir sokak bulduk böyle sıralı. Biz demek ki bilmiyormuşuz gerçekten.
Günlerden böyle, aa bak çok tatlı gözüküyor.
Evet. Yine yürüyoruz, yollardayız. Markthal'a geri yürüyoruz. Artık yapacak hiçbir şey olmadığı için.
Evet. Döneceğiz biraz orada bakınacağız. Böyle ara ara bir şeyler deneriz falan filan <laughs> diye sadece yemek yiyormuşum gibi hissediyorum.
Tüm günüm yemek yemek ve yemek nerede yesem diye düşünerek geçiyor.
Ya müzeye falan girseydik aslında dedik de biraz
Her zaman artık geç oldu.
evet zaten geç oldu.
Yani gerçekten müzeye girebilirmişiz. Hani bize zaman yetmez falan diye düşündük ama yapacak bir şey bulamadık. Yani bilmiyorum, belki de biz bulamadık. Hani Rotterdam'a gideniniz varsa hani gerçekten aydınlatsın bizi. Çünkü biz burayla <laughs> alakalı bir şey yapmadık. Gram bir şey yapmadık.
Ben Markthal'da tapas keyif.
Dilara.
Mini pankek Hollanda'da sevilen bir şey. Öyle pudra şekerli ve yağlı.
Biz az, aynen. Az aldık biraz.
Aynen 10 parça, evet, çok yedik. <laughs> O yüzden de bölüşüyoruz hepsini. Abi of, İlayda ile metroya binecektik ve kendisi bindi, ben burada kaldım. Bir sonraki metroya bineceğim. Lanet olsun. Kavuştum kardeşime.
Of, çok korktum. Telefonun şarjı yok, kapalı ya, seni bulamayacak.
Kıyamam. Central Station'a geldik şimdi.
Gidiyoruz artık Rotterdam.
Evet.
Fazla sıktı.
<laughs> Son dakika, yani saatler artık ne yapacağımızı bilemedik son 2 saat falan. Öyle boş boş gezindik.
Şu an santralde de boş boş oturuyoruz, bekliyoruz treni.
Aynen, şarj ediyoruz telefonu falan.
Rotterdam tatilini anlat Dilara'cığım.
Rotterdam'dan bahsedelim <laughs> birazcık.
Özet sonuç.
Aslında böyle çok hani gezilecek, görülecek bir şey olmadığını biliyorduk yani.
Yani turistik olarak girince pek bir şey.
Pek bir şey çıkmıyordu aynen. Günübirlik olarak evet gelinebilir. Hani Amsterdam'da kalınıp ondan sonra bir günlüğüne buraya gelip görülebilir. Ama hani böyle illaki çok da şart değil.
Bir de belki buranın,
Yani Amsterdam'ı gördükten sonra zaten burası pek sarmıyor yani bence.
evet. Bir de belki şehir dışı bir şeyler olabilir burada.
Evet.
Hani
Hani mesela Amsterdam'dan böyle neydi o yel değirmenlerinin olduğu şeye falan gitmeyi tercih ederim. <laughs> Yani burayı görmektense.
evet. Ama olsun yine de işte.
Evet, görmek istiyorduk. Görmüş olduk. Bir günde güzeldi ya. Değişiklik oldu bizim için.
Evet, aynen. Yani uzun zamandır çünkü başka bir yere gitmiyoruz, bir yeri görmüyorduk. Hani burası günübirlik bir kaçamak oldu.
Aynen öyle.
Biraz görmüş olduk. Hani çünkü Rotterdam'a da gelmek istiyorduk aslında bir yerde.
Havamız değişti.
Hani en azından artık listeden <laughs> sildik.
Evet. Umarım sizin de bu vlog hoşunuza gider. <laughs>
Umarım başka tatillerimiz, gezilerimizi izlersiniz. Çekeriz, izlersiniz.
Aynen öyle.
Ve <laughs> bu arada sen sonunda hiç atraksiyon olmuyor deyince treni kaçırman.
Evet.
Böyle her ay başka bir yere inşallah <laughs> günübirlik kaçabiliriz belki.
Evet. Aynen. Belçika, Brüksel istiyoruz aslında bir sonrakine. Bakalım.
Olur ya, niye olmasın? Tabii bu korona daha kötüye gitmez.
Gitmezse tabii ki. Aynen öyle.
Müzik biraz hüzünlü arkadan.
Evet, ayrılıyoruz. Bırakıyoruz <laughs> Rotterdam'ı. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
Ve
Yorum yapmayı da unutmayın. <laughs>
eleştirileriniz bizim için önemli falan.
Aynen.
Neyse, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz, öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.